Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu ilk Brawl Stars videom ve çok heyecanlıyım sizinle beraber. Sizinle oynamak için yasam, yan hesabıma geçtim arkadaşlar. Arkadaşlık atmak isteyenler atabilir, şurada kodumu görüyorsunuz. Yanlışlıkla şeyi değiştirdim. Neydi ya benim şeyim? Heh. Arkadaşlık atabilirsiniz. Brawl Pass açacağım. Bunun için bu kadar biriktirdim arkadaşlar. Ee, yakın bir gün içinde ya yarın ya da öbür gün Brawl Pass açtığım video gelecek. Bu sezon ve öbür sezon. Sonra istediğim Spike'ımı alacağım. Evet. Neyse ben e, Lola'ya görev kasmak için açtım arkadaşlar. Hadi hmm, bir tane de map seçelim. Ödül avım olsun. Bir eğlence için ödül avı açalım. Sonra tek hesaplaşma atarız. Yine oyuna yeni karakter Melody eklendi arkadaşlar. Evet. Ben önceki sezonunkileri de açtım arkadaşlar. Yanlışlıkla e, şöyle Maisie benim şeyimi çaldı. Leşimi. Cahil Maisie. Bir de bana şarkı sesi çok yüksek geliyor arkadaşlar. Birazcık sesini kıstım. Ya Maisie. Bak benim enayi. <laughs> Lok diye öldü. Aha. Şimdi. Olamaz olamaz, adamıma bulaşanım var ya. A, ecelde affı olmaz he. Sen excuse me. Of, fena çaktı. Ama ben intikam diye bir şey tanırım. <gasps> Bunu nasıl yaparsın? Of, bizim takım çok iyi. Ama hiç adam öldüremedim ya. Hepsi Maisie'nin suçu. Gel bakayım gel. Ah be. Bu map çok çirkin geldi bana. Hayır hayır hayır, bırak bırak onu. Yes sir. Ah gel gel. Uhu. Evet. Bir maçta atalım. Sonra bir elde tek hesaplaşma atacağım. Spike'ımızı alacağız yani bu bir hafta, bu üç gün içerisinde. Belki de e, Brawl Pass'ta yatıracağım iki yüz üç yüz liraya yakın parayla e, Melody'yi de alabilirim. Öbür sezonun Brawl Pass'ını açarım. Bilmiyorum. Zaten sezonun yenilenmesine kaç gün kaldı göstereceğim şimdi.
Az kaldı. üç gün mü iki gün mü ne kaldı? Büyük ihtimalle üç gün. Tahminlerim tutar benim. Hatta üç gün on iki saat mi? Yok be. Abartmayayım. Saati bilmiyorum da. Şöyle hasar vereyim. Benim görevim hasar vermek. Şöyle minikten hasarlar. Ya bak. Herkes leşimi çalmayı çok seviyor ama ben de enayi gibi neden salıyorum ki? Şunları çok seviyorum kırmayı. Her neyse. Bak. Abi yeter ya. Ben Lola ile bot gibi oynuyorum çünkü çıkaralı da iki gün olmadı arkadaşlar. Angelo ile de isterseniz bir video gelir arkadaşlar. Ay Allah ya gitti. Dur. Ya. Neyse. Kazandık. Hemen kaç gün varmış bakalım arkadaşlar. Evet bakıyoruz. Tam olarak üç gün on altı saat var arkadaşlar. Yani az kalmış. Ben de açacağım Brawl Pass'ımı. Çok heyecanla bekliyorum açmayı. Yerlerimde duramıyorum yani. Ama matematik sınavından yüksek not almam lazım. Annemle büyük iddiaya girdik de. Neyse. Baksanıza Belle'nin mesela karşı takımdaki Belle'nin şeyi var. Ee, Brawl Pass'ı bizim takımdaki Belle'nin yok. Fakir. Biz fakir takımız. Aramızdan birinin bile Brawl Pass'ı yok. Hadi birimizin olsaydı bari be. Vay be hayat. Ula hayat. Neyse arkadaşlar şimdi. Ya abi ya. Hadi. Hadi ne olursun yalvarırım yalvarırım Brawl Stars. Ama ya ben ne mal bir çocuğum ya. Abi güzel oynadı. Hakkını verdi yani. Ya da ben Lola ile kazma gibi oynarım. Çünkü baksanıza arkadaşlar. Aa, delireceğim. Hiç Lola ile oynamadığım için arkadaşlar. Hani birkaç maç attım. on bir şeye getirdim. O kadar yani. Emek harcadık. Emek yok diyemem. Ya ooo. Ya bak bunu da neyse. Ben bir şey demiyorum abi. Benim tek görevim hasar vermek arkadaşlar. Adam öldürme görevim olsaydı onunla o karakterle bir şey yapardık. Ama onunla yapmam gereken bir şey var mı? Yok. Her neyse şunu da kazanayım da. Bir de çok hasar vermem lazım ya. Ee, Şu görevi bitireyim de Star hediyesinden ne çıkacak merak ediyorum arkadaşlar. Bir de o bonus ödülleri biriktirdiğim video da gelecek arkadaşlar. Aç, bonus ödül açılımı yapacağım. Ee, umarım beğenirsiniz. Bir o... Şu Hank'e bayılıyorum abi ya. Ama bende benim Hank'im yok arkadaşlar. Hani olsaydı keşke. Ama arkadaşlar yaz tatilinde yüz elli bin liralık bir alışveriş yapacağım. Ee, bilgisayarlar falan filan dolduracağım yani. Yayında altı dakika olmuş. Böyle bir şeyler alacağım. Bilgisayar falan alacağım arkadaşlar. Bilgisayardan başlayacağım dedim. E, ismimi de galiba New Day New Game yaparım arkadaşlar. Hadi. Hadi şöyle arkadaşlar. Ah be, öldüm. Ya of. Lag var ya. Ah tamam, gitti gitti. Evde herkes internete giriyor çünkü arkadaşlar maalesef. Kaç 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 kaç. Şu Larry ve Lawrie mükemmel ya. Hayır hayır. Uf. Sıyırdım var ya. Şu karaktere bayılıyorum ha. Bak bak nasıl gidiyor. Ama ultisi belki keşke iki tane ultisi olsaydı. Abi neden böyle? Aha niye ben soğudum? Heh tamam. Geldim. Şunu da bir tane atalım da böyle sinirlendiğimiz çaktırmadan belli olsun. Şu öpücük var. O ne lan? O aksesuar ne işe yarıyor merak ettim. Daha çok hasar veriyor büyük ihtimalle. Evet. Kendi elinden patladı. Abo ben nanay. Ana. Yine kazandık bir şekilde. Her neyse arkadaşlar. Açıyoruz. Ben bunu biriktirdiğim bir video da gelecek arkadaşlar. Biriktirip açılım yaptım. Ya abi şaka mısın sen ya? Şu kostümün güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Bayılıyorum abi, bayılıyorum. Bir de bende karakterlere bakın. Çöp. Çöp abi çöp. Of. En azından Leon'umun hiper şarjı var. Leon'uma ve Crow'uma bayılıyorum. Edgar'a hiper şarj alacağım arkadaşlar. Ee, güzel olur umarım. Beğenirsiniz inşallah. Ee, neyse başka bir şey. Ben alırsam arkadaşlar şey diyecektim. Ee, şey.
Buraya geliyorsunuz. Burada ya e, bir destansı karakter açabiliyorsunuz ya da bin kredi. Ben bin krediyi seçeceğim arkadaşlar. Buradan bu karakterim gelecek. Ama e, Meg'i de alabilirim. Ya da başka bir karakter seçeceğim. Ee, başka. Yayın bir on üç on dört. Ay, yayın diyorum. Ee, video bir on üç on dört dakikalarda kapatacağım. Bir elde ne atsak? Ee, şey. Bilmiyorum. Ne atsak ki? Dur yan hesabıma geçeyim. Dur. Bir yan hesabıma geçeyim. Arkadaşlar hesabıma geçip geliyorum. Evet. Geçtik arkadaşlar. Başlıyoruz. Şuradan dükkana geliyoruz. Ee, annemler de işte parka falan gidecek. Hazırlık yapıyorlar. Herkesi topluyorlar. Tabii ben gider miyim? O kesin değil. Oo, burada güzel bir şeyler varmış. Ama biz tabii beş kredimizi alacak. Basıyorum. Bas. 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 Bastım. Evet. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar annem bana bir şey diyor, bir dakika. Ah, geldim arkadaşlar. Ee, ne yapsak? Bu hesap çok bağlı arkadaşlar. beş bak altı bin kupa, tamam mı? altı bin kupa kırk karakteri var. Bekleyin bir. Şimdi bakın altı bin kupada kırk karakteri olan hesaba karşı on, on üç buçuk on, on üç bin kupa ve kırk karakteri var. Şaka gibi. <coughs> Baya garip arkadaşlar.